Komple video. Bugün kaç Nisan? 29 mu? Bugün çarşamba 29 Nisan, evet. Arnavutköy caddelerinde Celal'le ilerliyoruz.
Ben de nereye çekiyorsun?
Devam et ya, normal çekiyorum zaten. Seni YouTube'a atabilirim, bilmiyorum, emin değilim. Yani yıllardır kendimizi İstanbul gezgini biliyoruz ama bu sokaklarda hiç gezinmemiştik. Bugün Arnavutköy'ün ara sokaklarını bir girmek istedik. Ama keşke biraz daha gökyüzünün mavi olduğu bir günü seçseydik.
Girdik ama bir türlü çıkamıyoruz.
Şu an Sekbanlar Sokak, hatta Sekbanlar Caddesi olarak geçen bir yerdeyiz. Keşke ama keşke gökyüzü daha mavi olsaydı. Ama maalesef yine de buradaki evler fevkalade. Hepsi tarih kokulu, restorasyona uğramış, özenle renklendirilmiş çok güzel evler. Ve hani kötü yanlarından bir tanesi, o kadar güzel ev var ki fotoğraf çekerken konsantre olup da güzel açılar yakalamakta zorlanabiliyorsunuz. Ve sokağın yine en güzel ya da bu alanın en güzel özelliklerinden bir tanesi. Ya gerçi bu durum İstanbul için her yerde aynı ama burada sanki daha bir fazla. Böyle sokaklar arasında dolaşan kediler, köpekler bambaşka bir hava katıyorlar. Her sokakta böyle tarihi evleri görmek mümkün. Görmüş olduğunuz bu evler.
Senin masken nerede?
Evet.
Polisler
Bunlar da yine sokakların diğer
Maskesi yok köpeğin, çok iyi.
Tarçın.
misafirleri.
Masken nerede senin?
Tarçın bir anda şey yapabilirim.
Atlayabilir mi?
Yani
Ben demin onu hissettim.
Aman.
bir şey yapmıyor da hani bir anda böyle biraz korkuyor.
Kedi senin masken mi yok kedi?
Yok, o zaman biraz uzak duralım. Biz bu hayvanları da kaydedelim.
Tarçın, sevdireceğim mi kendini? O çok sevdirdi, hiçbir şey yap.
Bu ya aç galiba da bir şey dokunmamızı istiyor.
Hiç aç değil. Ben ona hemen mama veriyorum sonra.
Demin şey görünce miyavlama başladı, yapacak bir şey de yoktu.
Tarçın.
Sen ne yapıyorsun burada? Röportaj vermek ister misin kameramıza? Anlat bir şeyler.
Ne var kedi, maske mi istiyorsun? Gel takayım sana.
Arnavutköy'de yaşamak nasıl bir duygu?
Ay ben bunun fotoğrafını çekeyim ya.
Abi. Vallahi senden benden karizmatik duruyor orada.
Kim?
Orada.
Evet.
Onun adı ne biliyor musunuz?
Oscar olması lazım ama emin değilim.
Oscar mı?
O onların zaten.
Tamam, sahipli yani.
Evet. Tarçın da benim canım.
Tarçın da sizin mi?
Evet.
O da çok güzel. Biz az önce de şey yaptık burada, evin önünde sevdik onları da.
Ha, sevdirdin mi Tarçın?
Şimdi yani sevdik derken yanında durduk.
Yok korkuyor.
Fotoğraf çekmeye çalıştık. Hatta şurada bir pati
Ha.
Buna
şey vardı. Kedi orada duruyordu.
Evet. Ha. Kemik yedi az önce.
ama hissediyorlar onlar bir tehlikeyi. O yüzden bir şey
Neden peki böyle durgun? Hep mi böyle?
Yok, ben sevdim ondan mı işte?
O niyetli galiba. O yüzden düşmüş Ramazan.
<laughs> Ramazan.
Ben onu açtırıyorum göbeğini de şimdi siz varsınız diye açmıyorum.
Sen ne diyorsun? Sen asıl bir şeyler anlatmaya çalışan bu, bak bak.
Açalım mı bebişkoyu? Ben bu yaşını çok seviyorum onu. Bu yaşını çok seviyorum kızımı.
Biz de yıllardır İstanbul geziyoruz diye düşünüyorduk da ta ki buraya gelene kadar yani gerçekten başkaymış sokakları, evleri.
Ha, Arnavutköy başka. Avrupa tarafında Arnavutköy, Asya tarafında Kuzguncuk.
Kuzguncuk, evet. Evet.
Kuzgunca çok burayı hep ya buradan geçiyoruz ama bu araya girmedik hiç.
Ya benim en favori yerim Çengelköy'dü de şu an burayı da ekledim yani arasında.
Valla buraya normalde tarçın bayağı şey yapabilir, havlayabilir ama
İyi fazla kafeler falan dadanmamış sanki buralara çok fazla.
kafeler var ama şu an açık değil.
Aşağı sahil taraflarında daha çok.
Aynen.
Öyle.
Şeyde ben
Hadi kaçalım biz. Size iyi eğlenceler Tarçın'la.
İyi günler, sağ olun. Size de iyi turlar.
Sağ olun.
Teşekkür ederim.
Ne var ya?
Evet, burada da başka bir kıskanç kedi izliyor bizi. Gel seni de sevelim.
Hı.
Abi çok iyi ya.
Yam yam.
Yani sokaklar bu şekilde. Evet. Celal bak şuraya. Hepsi yığılmış kediler.
Ben bunu demin gördüm ya işte sana dedim ya bu yolu çok iyi duruyor ama sadece duruyor.